Merhaba arkadaşlar, ben Nermin Tutumlu. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle dil bilgisi dersinde tamlamaları işleyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle tamlamanın tanımını yapalım sizler için. En az iki sözcüğün farklı anlam ilgileriyle bir araya gelmeleriyle meydana gelen söz öbeklerine tamlama adlarını veriyoruz. Tamlama Türkçe'de iki tane tamlama bulunmakta. Bir isim tamlamaları, ikincisi ise sıfat tamlamaları. Arkadaşlar isim tamlamaları kendi içinde belirtisiz isim tamlaması, belirtili isim tamlaması, zincirleme isim tamlamaları ve takısız isim tamlamaları olarak dört gruba ayrılıyor. Biz de belirtisiz isim tamlamalarını cümle içinde, paragraf içinde, şiir içinde nerede arıyorsanız ne sorusu karşılığını verir. Tabii ki tamlamayı bulacağız yani. Belirtili isim tamlamaları ise neyin, kimin, zincirleme isim tamlamaları ise en az 3 sözcüğün bir araya gelmiş olduğu tamlamalardır. Takısız isim tamlaması ise tamlayan, tamlananın neden olduğunu, neden yapıldığını bize belirterek takısız isim tamlamalarını verir. Sıfat tamlamalarındaki ise arkadaşlar normal bildiğimiz sıfatları, ismi niteleyen sıfatları cümle içinde bulduğumuz gibi yine aynı şekilde nasıl, hangi, kaç, kaçıncı, kaçar, ne kadar, neredeki ve kimdeki sorularıyla karşımıza çıkar. Öncelikli olarak tamlayan ve tamlananı cümle içinde nasıl bulacağız? Tamlayan ve tamlanan hangi kısım tamlayan, hangi kısım tamlanan onu görelim. Kardeşimin eli bizim örneğimiz olsun. Arkadaşlar şimdi bu kısımda şöyle bir durum var. Her zaman ilk kısım tamlayan, ikinci kısım ise tamlanan. Bu değişmez bir durumdur arkadaşlar. Şimdi tamlayan ın, in, un ve ün ekleri alır. Tamlanan ise ı, i, u ve ü ekleri almaktadır arkadaşlar. Tabii ki bu karşımıza çıkan tamlama bir belirtili tamlamadır. Belirtili isim tamlamasıdır. Kardeşimin eli neyin, kimin eli, kardeşimin eli, kimin eli, kardeşimin eli. Gördüğünüz gibi bu soruya cevap vermektedir. Arkadaşlar belirtisiz isim tamlamasında ise yalnızca tamlanan, yani şu kısım ek alıyor. Bu kısımda bir ek olmuyor.
Belirtisiz isim tamlaması da böyle. Şimdi tek tek bunların hepsine örnek verelim ki aklımızda kalsın. Şurayı silelim tamamen. Öncelikli olarak belirtisiz isim tamlamasından başlayalım arkadaşlar. Çocuk elbisesi. Ne elbisesi? Çocuk elbisesi. Şu kısım tamlayan, şu kısım tamlanan. Hemen ekine bakalım. Elbisesi. Arkadaşlar bir kelime, yani tamlamalardaki kelimeler eğer ünlüyle bitiyorsa bu aldığı I, I, U, Ü eki S, Si, Su, Sü olarak karşımıza çıkabilir. Eğer sözcük ünlüyle bitiyorsa bu şekilde karşımıza çıkıyor. Burada da gördüğünüz gibi tamlanan eki, yani belirtisiz isim tamlamasını tamlayan eki, tamlanan eki. Bir de konusu açılmışken söyleyeyim arkadaşlar. Bazen yani biliyorsunuz çok fazla tecrübeli değilim bu konuda. Dil sürçmesi sebebiyle ya da aklımda başka bir şey düşünürken dilimden başka şeyler çıkıyor olabilir. Lütfen kusuruma bakmayın. Umarım zamanla bu durum düzelir. Yani ünlüyle bitiyor derken aslında ünsüzle bitiyor. Fakat ben ünlüyle bitiyor gibi yanlış bir şeyler söylüyor olabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın. Zamanla düzeleceğini düşünüyorum. Şimdilik size bunu söylemek istedim. Çünkü izlediğim videolarda bir iki örnekle karşılaştım. Tekrar kusuruma bakmayın. Şimdi bir de belirtili isim tamlamasına bakalım arkadaşlar. Okulun karşısı. Karşısı. Okulun tamlayan ve tamlanan. Okulun gördüğünüz gibi tamlayan eki karşısı. Neyin karşısı? Okulun karşısı. Belirtili isim tamlaması. İsim tamlaması. Hem tamlayan hem de tamlanan ek almış gördüğünüz gibi. Ayrıca karşısı, bu da ünlüyle bittiği için ekimiz I, I, U, Ü olan ekimiz S, S, Su, Sü olarak yine karşımıza çıkmış durumda. Zincirleme isim tamlamasına bakalım.
O da bahçenin su yolu. Şimdi burası arkadaşlar, burada şunu bulabilmek için neyin su yolu? Bahçenin su yolu. Su yolu tamlanan, bahçenin tamlayan. 1, 2, 3. 3 tane sözcükten oluşmuş ve bizim için bir zincirleme isim tamlaması meydana getirmiş. Yani şu ve şu arasına giren sözcükten dolayı zincirleme isim tamlaması. Bu 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir. Yani en az 3 olmak şartıyla karşımıza zincirleme isim tamlaması olarak çıkıyor. Bahçenin gördüğünüz gibi tamlayan iki, affedersiniz. Bir şey söylemeyi unutmuşum. Tamlayan da ünlü ile bittiği zaman bu ın, in, un ve ün eki arkadaşlar nın, nin, nun ve nün oluyor. Yani tıpkı tamlanan ekinde olduğu gibi, yani u, ü, u, ü, ı, i'de olduğu gibi tamlayan ekinde de aynı durum söz konusu. Yani sebep kelimenin ünlü ya da ünsüzle bitip bitmemesi. Ünlüyle bittiği zaman nın, nin, nun, nün, ünsüzle bittiği zaman ın, in, un, ün olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bir de takısız isim tamlamasına bakalım. Örnek olarak size şunu vermek istiyorum. Altın kafes. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada bir kafes var. Yani bir isim var. Ve bu kafesin neden yapıldığını, yani işte altından gördüğünüz gibi ya da gümüş kafes ya da işte çelik tencere gibi. Gördüğünüz gibi burada bunlar tamlanan, bunlar ise tamlayan ekleri. Yine buraya da tamlayan, tamlanan. Tamlananın neyden yapıldığını bildiren, neye benzediğini, neyden yapıldığını bildiren isim tamlamalarıdır. Takısız isim tamlamaları ve tamlanan da tamlayan da ek almaz. Sadece tamlananın neyden yapıldığını, neye benzediğini bildiren tamlamalardır. Şimdi biraz da sıfat tamlamalarına ve isim tamlamalarına ait örneklerden tek tek bahsedelim.
Şimdi mercimek çorbası. Tamlayan her zaman tamlanan. Arkadaşlar sorumuz gördüğünüz gibi yalnızca tamlayan ek almamış ve tamlanan ek almış. Bu hangi durumda karşımıza çıkıyordu? Belirtisiz isim tamlamasında. Ne çorbası? Mercimek çorbası. Belirtisiz isim tamlaması sorumuz neydi? Ne sorusuydu. Ne çorbası? Mercimek çorbası. Belirtisiz isim tamlaması. Hemen zor, nasıl soruları, nasıl soruları, zor soruları, sıfat tamlaması. Çünkü soruların durumunu, yani ismi nitelemiş, neye benzediğini ya da işte neyi ifade ettiğini, nasıl olduğunu bize göstermiş. Nasıl sorular, zor sorular. Tıpkı sıfatlar gibi, cümlede sıfatı bulmak gibi oluyor aslında. Burası tamlayan, burası da tamlanan. Diğer tamlamalarda olduğu gibi. Birkaç tane daha örnek yapalım. Bizi ya da şöyle direkt yapalım. Bizim çocuklarımız. Tamlayan ve tamlanan. Bizim çocuklarımız. Kimin çocukları? Kimin çocukları? Bizim çocuklarımız. Belirtili isim tamlaması. Sebebi ise hem tamlayan hem de tamlanan ek almış durumda. Kimin çocukları? Bizim çocuklarımız. Tamlayan ve tamlanan ikisi de ek almış ve karşımıza bir belirtili isim tamlaması olarak çıkmış. Hemen diğerine bakalım.
Tuzlu kurabiyeyi. Nasıl kurabiyeyi? Tuzlu kurabiyeyi. Tamlanan. Her zaman olduğu gibi. Bu bir sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Çünkü sebebi cümle tamlama bize nasıl sorusuna karşılık veriyor. Nasıl kurabiyeyi? Tuzlu kurabiyeyi. Sıfat tamlaması. Nasıl, kaça, neredeki ya da işte kimdeki, kaç, kaçıncı, hangi soruları bize sıfat tamlamalarını veriyordu hatırlarsanız. Hemen diğer örneklerimize bakalım. Köpük banyosu. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum söz konusu. Biliyorsunuz şurada söylemiştim, şuradaki ünlüyle biten, ünlüyle bitmesi sonucu su, si, su, s, s ekleri alıyor gibi. Buradaki S yerini Y'ye de değiştirebilir. Yani ünlüyle bitiyorsa araya bir ünsüz alarak yine tamlanan eki alır bu sözcüğümüz. Yani tamlanan eki her durumda karşımıza çıkıyor. Köpük banyosu. Tamlayan ve tamlanan. Ne banyosu? Köpük banyosu. Hem tamlayan hem affedersiniz tamlayan ek almamış, tamlanan ek almış gördüğünüz gibi. Ne banyosu? Köpük banyosu. Belirtisiz isim tamlaması. Arkadaşlar tamlamalar bu şekilde. İsim tamlamaları belirtili, belirtisiz, zincirleme ve takısız isim tamlaması olarak dörde ayrılıyor. Belirtili isim tamlamaları hem tamlayanın hem de tamlananın ek aldığı tamlamalar, belirtili isim tamlamaları. Belirtisiz isim tamlaması ise yalnızca tamlananın ek aldığı tamlamalardır. Tabii ki bu ekler kelimenin ünlüyle bitip bitmemesine göre değişiklik gösterebiliyor. Tabii ki her zaman I, I, U, Ü. Fakat yanına bir ünsüz alarak kelimeyle, ünlüyle biten kelimeyle birleşiyor arkadaşlar. Tamlayan ve tamlanan olarak ikiye ayrılıyor. En az iki sözcüğün birleşmesiyle tamlamalar meydana geliyor.
İlk kısım yani öbeğin ilk kısmı tamlayan, ikinci kısım tamlanan, ilk kısmı tamlananı. Yani sıfat tamlamaları ise tıpkı sıfatları bulduğumuz gibi işte nasıl, kaçar, hangi, neredeki, kimdeki, kaçıncı, kaç gibi sorular sorarak, tamlanana sorular sorarak sıfat tamlamalarında bulabiliyoruz. Yani diğer tamlamalarda da tamlanana sorular sorarak tamlamanın isim, belirtisiz isim tamlaması mı, belirtili isim tamlaması mı ya da sıfat tamlaması mı olduğunu bu şekilde öğreniyoruz. Zincirleme isim tamlaması ise en az 3 tane sözcüğün birleşmesiyle meydana gelen isim tamlamaları. Takısız isim tamlamaları ise arkadaşlar tamlayan, tamlananın neyden yapıldığını ve neye benzediğini bildiriyor. Yani sıfatlar gibi değil. Altın kafes, çelik tencere, gümüş kolye ya da pimapen pencere gibi. Yani neyden tamlayan, tamlananın neyden yapıldığını, neye benzediğini bildirmek zorunda takısız isim tamlamalarında. Ayrıca takısız isim tamlamalarında tamlanan ve tamlanan ek almıyor. Takısız isim tamlamaları. İkisi de ek almaz. Bu şekilde tamlamaları da bitirmiş bulunuyoruz. Dediğim gibi yine anlamadığınız herhangi bir nokta olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.